Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Onur Parlak. Bu videoda Embedded C programlamanın bir diğer kavramı olan Startup Code e, olayına değinmeye çalışacağım. Yani başlangıç durum koduna değinmeye çalışacağım. E, şimdi kaynağımızı açalım önce. Startup Code nedir? Önce buna bir değinmek istiyorum. Startup Code main fonksiyonundan daha önce çağrılan bir koddur. Uygulama için temeli oluşturur. Assembly'de yazılan küçük bir koddur. Aslında bu bizim startup'ın ne olduğu hakkında biraz fikir sahibi olmamızı sağlıyor. Startup kodun main'den önce gelen e, program akışını, bütün fonksiyonları ve diğer her şeyin kullanılması için temel bir kod altyapısı oluşturmayı hedefleyen bir startup kodu olarak tanımlasak yanlış olmaz. Kullanım amacı şu şekilde. Ee, anlatmaya başlayacak olursak, örneğin donanımın frekans saatini yükseltmek için P L L kullanıyorum, kullanılıyorsa başlangıç kodunda öncelikli olarak P L L ayarlanabilir. P L L önceliği sonrası geri kalan startup kodlar azami hızla çalıştırılır. P L L'in zaten önemli olan kısmı bu. Fazla lock olarak adlandırılıyor zaten. Ee, daha sonrasında kartın adres veri yolunda bulunan harici aygıtlar varsa başlatma kodunda yapılandırılır. Yine aynı şekilde donanımda bulunan watchdog startup kod modunda devre dışı bırakılır. Sistem yapılandırılmadan sıfırlanmaz. Bu da çok önemli bir husus. Çünkü startup kodun içerisinde donanım olarak donanımda bulunan bir watchdog timer, watchdog e, izleyicisi varsa bu startup kod modunda e, devre dışı bırakılması, işte e, bu sayede işte sistem yapılandırılması sırasında watchdog timer bundan etkilen, watchdog bundan etkilenmeyecektir. Bu da watchdog'un e, bozulmamasını sağlar. Yani herhangi bir durumda. E, bu da çok kritik bir öneme sahip. Zaten watchdog'un kullanma amacı da kendine özgü bir kritikliği var. Zararlı yazılımları, e, pardon, zararları konusunda, zararları konusunda G P I O, timer ve serial bağlantılarının başlatılması önceliğinin kullanıldığı uygulamalarda özel donanım başlatma durumunu yapmamakta fayda var. Yani eğer biz G P I O, timer, serial bağlantılarının yapıldığı bir uygulama yazıyorsak, yani bunun gibi daha çeşitli arttırılabilir. Bu tarz uygulamalarda özel bir başlatmaya gerek yok. Normal bir şekilde e, cihazın kendi startup koduyla devam etmesi daha e, olumlu ve verimli olacaktır. Donanım ve çalışma ortamında söz konusu özelleştirmeler varsa startup kodu özelleştirmeniz gerekebilir. Yani donanım bize startup kodunun özelleştirilebilmesine imkan sağlıyorsa bununla tabii ki oynamalar yapılabilir. Ayrıca taslak olarak kaydetmeniz durumunda tekrar tekrar aynı taslak üzerinden kısmi değişimlerle birleş işleminizi halledebilirsiniz. Yani bir kere işlemi yaparsınız, bir kere bir kod yazarsınız, daha sonrasında o kodu sürekli çağırabilirsiniz.
E, startup kodun bölümleri bu şekilde. Önce stack alanının e, yapı e, tanımlanması diye bir bölüm var. E, bunlar rastgele verilmiş. E, hesap alanının tanımlanması, vektör tablo, reset handler code ve diğer exception handler kodları bulunmakta. Ana bölümler bu şekilde. Peki adımları nasıl? Adımları da şöyle anlatayım. Öncelikle biz e, tüm interruptları disable etmemiz lazım. Yani tüm interruptları devre dışı bırakmamız lazım. Bunun içerisine watchdog timer da giriyor. İlk değere verilmiş datayı ROM'dan RAM'e aktarmamız, kopyalamamız gerekiyor. Daha sonrasında ilk değeri verilmemiş data bölümünü sıfırlayacağız. Stack için yer ayı, e, ayırmamız ve initialize etmemiz gerekiyor. İşlemcinin start e, stack pointer'ını initialize ediyoruz. Daha sonrasında heap oluştur ve initialize et. Heap, stack, yığın. Ama tabii bunlar farklı kavramlar. Hani ikisi aynı olarak tanımlanmasın. Mesela heap e, dynamic e, memory'de tanımlanırken e, stack ise static memory'de tanımlanır. Böyle bir farkı bulunmakta en düşük ihtimal. E, interrupt'ları enable ederiz daha sonrasında. Main fonksiyonunu çağırır. .B C C'yi e, bölümünü sıfırlayıp bütün işlemi bitirmiş oluruz. Ve ekstra bölüm hani normal klasik olarak şu kısımlar verilmiş. Ben bulduğum ekstra kısım olarak şu vardı sadece. Şimdi e, üstteki kısım programlama bölümleri. Bu değişiklik gösterebilir, az olabilir, fazla olabilir, e, anlam farklı olabilir. Buna dikkat edin. E, bunları tek tek okumayacağım. Bu standart bir e, yani şu kısmı yazıp işte gerekli startup code dizaynı oluşturduktan sonra bir daha kopyala yapıştır yapmaktan başka bir e, alternatifiniz olmasına gerek kalmayacak. Bu da Cortex M mimarisi için tasarlanan bir stack e, ve e, linker com, e, symbol e, stack olarak belirtilen bir kısım. E, tabii ki bu Cortex R, Cortex e, A e, mimarilerinde farklı bir başlangıç kodu bulunmakta. E, başka bir şey yok. Yani bu startup kodda öncelikli olarak e, ne olduğu, amacının ne olduğu, kodun bölümlerine, adımlarını ve çok kabaca hani şuradaki işlemlerin ne anlama geldiğini, niçin bunu koyarız gibisine bir açıklamayı okuduktan sonra her şeyin yerine oturacağını düşünüyorum. Ee, orada anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.